Hocam videoların altına gelen sorulardan birisi de sehiv secdesi nasıl yapılır? Genelde insanlar burada şeyi karıştırıyor. İmamlar cemaat karıştırmasın diye tek selam verdiğini söylüyorlar. Ama bireyselde iki selam verilmesi gerektiğini söylüyorlar. Bundaki durum nedir?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ba'du. Allah-u Teala Hazretleri dersimizi mübarek eylesin, ifade istifadede muvaffakiyetler ihsan eylesin. Her şeyden önce şunu bilmemiz gerekir ki sehiv secdesi namazda sehven vuku bulan, yani yanılgı sonucu vuku bulan hatanın telafisidir. Peki bu hata nasıl bir hatadır? Bu hata ya bir farzın tehir edilmesi ya da bir vacibin terk edilmesi ya da bir vacibin yerinin oynatılması, ki bu toplu olarak ifade edildiğinde mutlak manada vacibin terk edilmesi demektir. Bir vacip sehven yanılgı sonucu terk edildiği zaman bu kişinin sehiv secdesi yapması gerekir. Peki nasıl yapacaktır ve nerede yapacaktır? Sehiv secdesi son teşehhütte tehiyyatü duasını okuduktan sonra selam vererek namazdan çıkar ve vücudunu kıbleden çevirmeden, sağa sola yönelmeden Allahu Ekber diyerek sehiv secdesini yapacaktır. Burada peki tek tarafa selam vermek ya da iki tarafa selam vermek arasında bir fark var mıdır? Aslında bakılırsa bir fark yoktur. Her ikisi de olabilir. Önemli olan namaza münafi farklı bir ameliyede bulunmadan bunu yapmış olmamız. Hatta şunu ifade edelim. E, kişi namazdayken sehiv secdesini gerekli kılan bir ameliyede bulunsa, sonrasında unutsa, selam verse ama o selam verdikten sonra namaza münafi bir ameliyede bulunmadan orada otururken, yani vücudunu kıbleden çevirmeden, ayağa kalkmadan hatırına gelse ki ya ben yanlışım vardı, sehiv secdesi yapmam gerekiyordu. Arada da bir fasıla geçmiş olsa yine Allahu Ekber der, sehiv secdesini yapabilir. Dolayısıyla birinci selamdan sonra ya da ikinci selamdan sonra olmasının arasında bir fark yoktur. Sadece cemaatle namaz kılındığında ifade ettiğiniz üzere cemaatin ikinci selamdan sonra hemen ayağa kalkıp dağılmasını önlemek adına ilk selamdan sonra yapılması kitaplarımızda söylüyor. Bunun nedeni de bahsettiğimiz gibi cemaatin namaza aykırı bir ameliyede bulunmamasından dolayı. Çünkü imamın üzerine sehiv secdesi olup olmadığını bilmeyebilirler. O yüzden kişi namazdan çıktıktan sonra bu sehiv secdesini Allahu Ekber diyerek iki secde yapar ve böylece de sehiv secdesini ifa etmiş olur.